Teşekkürler Ceyda, size ve konuklarınıza Erzurum Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nden iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor yeni sezon öncesi ikinci etap kamp çalışmaları kapsamında bugün Erzurum kampında ilk antrenmanını gerçekleştiriyor. Antrenmanın ilk 20 dakikası basın mensuplarına açık olarak gerçekleşecek. Ben kameraman arkadaşımın önünden çekileyim, o antrenmanı gösterirken ben de detayları aktarayım. Öncelikle iki eksik var sadece antrenmanda, onunla başlayalım. John Lundstram izinli olduğu için antrenmanda yer almıyor. Yine Rayyan Bania'da kemik ödemi nedeniyle tedavisi devam ettiği için antrenmanda yer almıyor. Biraz önce teknik direktör Fatih Tekke de hem kulüp personelleriyle hem de futbolcuların tamamıyla artık antrenmanlarda, sezon başı kamplarında alışık olduğumuz o toplu takım fotoğrafı çekimini gerçekleştirdi ve çalışmalara da başladı. Trabzon'daki kamptan farklı olarak Cihan Çanak'ın buraya katıldığını söyleyelim. O ilk etap kampında sakatlığı nedeniyle yer almamıştı. Şu an ise antrenmanda yer alıyor Cihan Çanak. Burada 15-27 Temmuz tarihleri arasında kamp yapacak Bordo Mavili takım ve toplamda da 4 hazırlık maçı yapmayı planlıyor. İlk hazırlık karşılaşmasının da 17 Temmuz tarihinde Azeri Kulübü Azar Nahçıvan'la yine bulunduğumuz alanda oynanması bekleniyor. Tabii yeni transferlere bir nevi hoş geldin partisi de yapıldı. <laughs> Wagner Pina biraz canı yanmış gözüküyor. Paolo Onuachu ve Felipe Augusto Trabzonspor'un yeni sezon öncesi 3 yeni transferi takım arkadaşları tarafından kampta bu şekilde karşılandılar ve onlar da şu anda tabii kampa katılıp takımla birlikte çalışmalarını da başladılar. Trabzonspor'un ilk etap kampında sadece bir hazırlık karşılaşması oynandı ve Gürcü ekibi Dinamo Tiflis'le 1-1 berabere kalmıştı Bordo Mavili takım hazırlık maçında, ama Erzurum kampında tabii çok daha geniş kapsamlı bir çalışma yapılacak ve burada 4 hazırlık maçı oynanacağını da tekrar hatırlatmakta fayda var. Henüz tabii kulüp hazırlık maçı programını detaylı bir şekilde paylaşmadı ama ilk hazırlık maçı Azeri Kulübü Azar Nahçıvan'la oynanacak şekilde planlanıyor şu an itibariyle. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke özellikle geçtiğimiz sezon sona erdikten sonra yeni sezondaki oyun anlayışıyla ilgili olarak taraftarların istediği baskılı, tempolu, ön alan baskısını iyi kuran, pas oyununu iyi gerçekleştiren bir takım yapmak istediklerini ifade etmişti.
İlk etap kampı tabii basına genel olarak kapalı gerçekleştiği için bunu ne kadar uyguladı çok fazla göremedik ama ikinci etap kampında takımın bulunduğu konum, yapılan çalışmaları tabii daha iyi bir şekilde görme fırsatı yakalayacak gibi gözüküyor herkes şu an itibariyle. Trabzonspor için Erzurum kampında beklentiler oldukça yüksek ama bu beklentiler tabii sadece takımın çalışmasına yönelik beklentiler de değil. Hem orta saha pozisyonunda hem kanat bölgesinde yine Trabzonspor'un ciddi bir transfer beklentisi de devam ediyor. Özellikle taraftarların çok beklediği merkez orta saha ve ofansif orta saha pozisyonları için iki isim şu anda Trabzonspor'un odak noktasında. Bu isimlerden ilki şu anda Atletico Madrid'de hala sözleşmesi devam eden Saul Niguez. Tecrübeli ismin Trabzonspor sözleşmesini feshetmesini bekliyor. Saul Niguez kulüpten kendisi çıkışını aldığı takdirde, yani Atletico Madrid'le sözleşmesini feshedip serbest statü oyuncusuna dönüştüğü takdirde Trabzonspor direkt olarak oyuncuyla resmi iletişimi kurup transferi kısa süre içerisinde sonuçlandırmaya çalışacak. Ama tabii hem kulüpten aldığımız bilgiler hem de oyuncu cephesinden aldığımız bilgiler ön görüşmelerin oldukça olumlu geçtiği ve transferde Atletico Madrid sürecinin tamamlanmasından sonra çok ciddi pürüzler yaşanma ihtimalinin düşük olduğu noktasında. Ama tabii ki henüz tamamlanmış, tam anlamıyla bitirilmiş bir transfer olmadığı için çok da net konuşmalar da yapmamak gerekiyor. Ama sürecin olumlu bir şekilde Saul Niguez için olumlu bir şekilde devam ettiğini belirtebiliriz. Diğer bir isim Suudi kulübü El Kadeş'te forma giyen Cameron Puertas. Aslında iki ismin ortak noktası iki ismin de İspanyol oluşu. Cameron Puertas'le ilgili durum şu. Oyuncuyla kulübünden izin alarak görüşme gerçekleştirdi Trabzonspor ama halen Suudi kulübü o bölgeye istediği takviyeyi yapmadığı için ayrılığı şu an itibariyle çok net bir şekilde karar vermiyor. Ama o bölge için görüşülen birçok ismi var. Özellikle Arap basınında da Suudi kulübüyle adı anılan o pozisyonda, yani Cameron Puertas'ın oynadığı pozisyonda ismi anılan çok sayıda oyuncu da var. O bölgeye transfer yapıldığı takdirde Trabzonspor'un Cameron Puertas transferiyle ilgili kulübüyle şu an itibariyle o yaşanan bekleme sürecini daha hızlı bir şekilde tamamlama ihtimali de ortaya çıkacak. Diğer noktada sol kanat pozisyonu için tabii Fatih Hoca kendi ağzıyla da ifade etti. En çok istediği isim Jeremy Boga. Şu ana kadar özellikle yaklaşık bir 10-15 günlük süreçte bu oyuncuyla ilgili çok net gelişmeler yaşanmadı. Ama öncesinde zaten Trabzonspor Oyuncuyla alakalı sorunları çok büyük oranda çözmüştü. Kulübünün bonservis beklentisini kırmakta zorlanıyor sadece Trabzonspor Kulübü. Oradaki rakamları belki istenilen seviyeye çekme noktasında sıkıntılar aşılırsa bu noktada da bazı gelişmeler yaşanma ihtimalinin de halen çok sıcak olduğunu söyleyebiliriz. Trabzonspor için bu 3 transferden sonra tabii olası 3 transferden demek daha doğru olacak. Transfer tamamlanacak mı dersek o süreçten sonra biraz daha ayrılıklara bağlı olacak durum. Ayrılma ihtimali olan, ayrılıkları gerçekleşen oyuncuların pozisyonlarında bir azalma, eksilme durumu söz konusu olursa o bölgelere de yine transfer gerçekleşmesi için hamle yapılacak gibi gözüküyor. Şu an itibariyle Trabzonspor'un kampında 4 kaleci bulunuyor. Uğurcan Çakır, Ahmet Doğan Yıldırım, Onur Alp Çevikan ve Erol Can Çolak Trabzonspor'un kaleci kamp kadrosu. Uğurcan Çakır tabi burada tecrübe olarak dikkat çekiyor. Arkasında bekleyen 3 genç oyuncu var. Özellikle Muhammed Tahtepe'nin ayrılığı sonrası belki o bölgeye bir takviye ihtimali gündeme gelebilir. Şu an çok yoğun bir durum yok ama bura biraz da kamp performanslarını da belirleyeceğini söyleyelim. En azından bizim aldığımız bilgi o yönde. Yine sağ bek pozisyonunda Wagner Pina şu an itibariyle ön plana çıkıyor. Sol bek aynı zamanda tabii Mustafa Eskihellaç da o bölgede oynayabiliyor. Ama sol bek pozisyonu için yine Mustafa Eskihellaç ve Arif Boşluğu sayabiliriz. Stoper pozisyonunda Arda Öztürk, Taha Emre İnce, Ali Şahin Yılmaz, Rayyan Baniya, Stefan Savic, Serdar Saatçı, Arseni Batagov gibi isimler var. Hatta Salih Malkoçoğlu da bu bölgede oynayan oyuncular arasında yer alıyor. Orta sahada da yine John Lundstram, Ozan Tufan, Muhammed Çam, Okay Yokuşlu, Batista Mendy, Tim Jabol Folcarelli, Boran Başkan o bölgelerde oynayabilen, hatta Göktan Gürbüz yine o bölgede de oynayabilen oyuncular arasında. Sağ kanat pozisyonunda Edin Visca ve Alexander Zubkov ihtimali var şu anda takım içerisinde. Yine sol kanatta ise çok fazla alternatifi yok Trabzonspor'un. Anthony Nwakaeme orada şu an itibariyle duruyor ki o pozisyonda yine Trabzonspor'un arayışı olduğunu söyleyelim. Cihan Çanak'ı da zaman zaman orada değerlendirmişti teknik direktör Fatih Tekke. Hücum hattına gelecek olursak o bölgede de Enis Destan, Danilo Sikan, Paolo Onuachu ve Felipe Augusto yine Trabzonspor'un hücum hattındaki isimler ama burada bir Denis Draguş konusuna da değinmek gerekiyor. Denis Draguş'un Eyüpspor'a transferi son anda gerçekleşmedi. Aslında kulüpler arasındaki anlaşma tamamlanmak üzereydi ama oyuncu Eyüpspor'la kiralık anlaşma konusunda sıkıntı yaşayınca bu transfer tamamlanmadı ve oyuncu şu an itibariyle Trabzonspor'un kamp kadrosuna dahil edildi. Bu arada şu an itibariyle izinli olarak kamp kadrosunda olmadığı açıklanan John Lundstram'la ilgili de şu Detayı verelim. Oyuncunun kulübüne, daha doğrusu menajerine de kulüp bulması takdirde takımdan ayrılacağına izin verileceği de belirtildi ki bu ayrılıklar daha da artacak. Çünkü Trabzonspor'un yabancı kontenjanı şu an itibariyle dolu. Hatta boşaltması gereken bir kontenjan var. Dolayısıyla mevcut yabancı oyuncu kadrosundan ayrılık ve ayrılıklar çok sayıda olacak gibi gözüküyor. Burada şöyle durumlar da söz konusu. Batista Mendy'ye Paris FC Fransız kulübü bir teklif yaptı ama o teklif şu an itibariyle Trabzonspor tarafından yeterli görülmedi. Yine Muhammed Çam'ın Suudi kulübü El Fahya'ya transferi konusunda da özellikle Suudi Yatırım Fonu ile ilgili yaşanan sorunlar, ama bunu Trabzonspor cephesi değil, Suudi kulübünün yaşadığı sorunlar henüz tam olarak tamamlanmadı. Dolayısıyla orayla ilgili, o transferle ilgili sürecinde halen yoğun bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Trabzonspor'un altyapısından özellikle geçtiğimiz sezona damga vuran o 19 takımından 3 oyuncu da kamp kadrosunda yer alıyor. Boran Başkan yine burada kampta, Arda Öztürk stoper burada, Taha Emre İnce burada kampta, Salih Malkoçoğlu da yine o kadroda ama kendisini zaten uzun süre A takım kadrosunda olduğu için oraya dahil etmedik. Bu üç oyuncu da şu an itibariyle kamp kadrosunda yer alıyor ve onları da süreç içerisinde muhtemelen hazırlık maçlarında da Fatih Hoca görerek bir değerlendirmede bulunacaktır. Şu an itibariyle Trabzonspor'un kamp kadrosu oldukça geniş. Burayla da ilgili bir detay vermek gerekiyor. 32 oyuncu burada. Bu sayı zaten otomatikmen azaltılmak durumda Türkiye Futbol Federasyonu talimatları gereği. Dolayısıyla yabancı oyuncu kontenjanının yanı sıra ayrılıklar da olabilir. Yani farklı isimlerle ilgili bazı teklifler gelirse değerlendirme durumu olabilir. Burada ismi geçen veya transferde şu an itibariyle gerçekleşme ihtimali düşük olan oyuncuların da özellikle bazı haberlere konu olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii çok net somut gelişme olmadığı için onları şu an itibariyle telaffuz etmeyeceğiz. Yüksek irtifa kamp merkezinden de kısaca bahsetmek gerekirse şu an itibariyle bulunduğumuz konum hava sıcaklığı olarak gerçekten biz bugün karayoluyla Trabzon'dan geldiğimiz için söyleyeyim, oldukça farklı. Trabzon'daki nem ve sıcaklığı burada şu an itibariyle hissetmek mümkün değil. Hem kamp yapılan yerin yüksekliği hem de Erzurum'un zaten kendine has iklim koşulları nedeniyle şu an itibariyle oldukça serin bir ortamda kamp çalışmasının gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz. Muhtemelen hazırlık maçları da burada bulunan bir sahada gerçekleşecek gibi gözüküyor. Hazırlık maçlarının planlamasıyla alakalı da süreç devam ediyor. Maçların canlı yayınlayıp yayınlanmayacağı konusunda da tabii kulüp gerekli kurumlarla görüşüyordur. Bunun arasında A-Spor ismi de tabii ön plana çıkıyor. İsterseniz yavaş yavaş yayını toparlayalım çünkü yaklaşık zaten 20 dakikalık bölümü biz basın mensuplarına açık olarak gerçekleştiriliyor Ceyda. Eğer stüdyodan veya senden herhangi bir soru yoksa ben sözü yeniden stüdyoya size bırakacağım.
Evet, Yunus Emre Sel ekip arkadaşımıza teşekkür edelim. Kolay gelsin diyelim. Trabzonspor'un Erzurum kampından detayları ekip arkadaşımız bizimle paylaşmayı sürdürecek. Bordo Mavililer Erzurum'da top başı yaptı. Trabzon'da sezonun açılışını gerçekleştirmişti. Şimdi kamp süreci için Erzurum'a gitti Bordo Mavililer. Fatih Tekke yönetiminde geçirilen bir transfer sezonu, bir kamp dönemi ve sezona güzel bir başlangıç yapmak istiyor Trabzonspor.
Tabii zor bir planlaması var Trabzonspor'un da, altını çizelim. <clears throat> Önemli oyuncular da geldi. Sevindirici kısımlardan biri işte 9 numara transferinin bu kez erken netleşmesi. Bilinen net bir ismin alınması Onuachu'nun. Sadece ben şu ana kadar eksik olarak şunu görebiliyorum transfer çalışmalarında. Bana göre en sorunlu bölge o orta sahanın merkeziydi. Bir de savunmanın merkezi var. Yani Batagov'un partneri kısmında. Batagov net bir oyuncu ama partneri kim olacak kısmında bir soru işareti vardı. Hala oraya bir takviye yapılamadı. Orta sahanın merkezine bana göre minimum 2 tane oyuncu alması gerekiyor Trabzonspor'un. Yani orada Lundstram, Okay, Ozan, Mendy, yani bu dörtlüden biri belki kalabilir ama kalan üçüyle alakalı bir aksiyon alınıp oraya yeni oyuncuların gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Mutlaka tabii Trabzonspor yönetimi burada gereken hamleleri yapacak ama dediğim gibi zor bir planlama. Yani bayağı bir giden geleni olacak bir planlamaymış gibi duruyor.
Bordo Mavililer eksikleri tamamlayıp sezona iyi bir başlangıç yapmak, aynı zamanda kamp dönemine transferleri yetiştirme amacındaydı Trabzonspor yönetimi. Yapılan hamleleri şu ana kadar nasıl yorumlarsınız? Kısa bir değerlendirme rica edeyim Kartal.